Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda görmüş olduğunuz bu bulutlu güneş toka modelinin yapılışını paylaşacağım. Kullanacağım çıtçıtlı tokalarım altı santim boyutunda. Tığımını arkadaşlar şu şekilde göstereyim. iki numara bir yetmiş beş milim. İpliklerim de Alize Cotton Gold iplikleri. Hazırsanız başlıyorum. Bir sihirli halka yapıyorum. Bir zincirle sabitledim ipimi. Halkanın içine altı tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi çekiyorum, halkamı sıkıştırıyorum. İkinci sırama geçiyorum. Burada bir belirleyici bir ip kullanacağım. İlk sık iğneye bir tane sık iğne yaptım. Tekrar aynı yere sık iğnemi yaptım. Bir sonrakine geçiyorum. Tekrar aynı yere bir tane daha sık iğne yaptım. Bu sıramızda bütün sık iğnelere çift batarak sıra sonunda on iki tane sık iğne elde edeceğiz arkadaşlar. Devam ediyorum. İpimi çıkardım. Tekrar yerleştiriyorum. Üçüncü sırama geçiyorum. Üçüncü sıramda arkadaşlar bir tek bir çift öreceğiz. Bir tane sık iğne yaptım. Diğerine geçiyorum. Sık iğnemi yaptım. Tekrar aynı yere bir sık iğne daha yapıyorum. Bir sonrakine geçtim. Bir sık iğne yaptım. Bir sonrakine geçiyorum. Buraya iki tane sık iğne yapacağım. Bu sıramızı da bir tek bir çift yaparak sıra sonunda on sekiz tane sık iğne elde edeceğiz. Tekrar ipimi çıkarıyorum. Yerleştirdim. Dördüncü sırama geçiyorum. Burada da iki tek bir çift öreceğiz.
Bir tane tek yaptım. Bir sonrakine geçtim. Bir tane tek yaptım. Bir sonrakine geçtim. Ve tekrar aynı yere sık iğnemi yapıyorum. Sıra sonunda yirmi dört tane sık iğnemiz olacak. Evet, son sıramı yapmış oldum. Şimdi ipimi çıkarıyorum. Şimdi bir sonrakine arkadaşlar kaydırmamı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. İpliğimi aldım. Bir sonraki sık iğneye batıyorum. İkili trabzan yapacağım. bir, iki. bir, iki, üç zincir çektim. Trabzanın belinden doluyorum. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki sık iğneyi kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. İpliğimi aldım. Bir sonraki sık iğneye ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım.
Sıramın sonuna geldim. bir, iki, üç zincir çektim. İpliğimi aldım. Son sık iğneme de trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Kaydırma yaparak ipimi koparıyorum. Şöyle sayalım arkadaşlar, bakın. Şuradan başlayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şunları arkadan bağlayacağım. Güneşimizi bu şekilde tamamladık. Şimdi bulutumuzu yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Altıncıya sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. Dönüşüm olacak bizim. Devam ediyorum. Biraz önce başlangıçta yapmış olduğumuz sık iğnenin dibine aynı şekilde aynı yere arkadaşlar bir tane daha sık iğne yapıyorum. İlk sık iğneye kaydırma yapıyorum. Sıramı tamamladım bu şekilde. bir, iki zincir çektim. Kaydırma yaptığım aynı yere arkadaşlar ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç. bir, iki zincir çektim. Bir sonraki sık iğneye kaydırma yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Bir sonraki sık iğneye ikili trabzan yapacağım. bir, aynı yere, iki, aynı yere batıyorum ve üçüncü trabzanımı yaptım. bir, iki zincir çektim. Bir sonraki trabzana, pardon, sık iğneye kaydırmamı yaptım. bir, iki zincir çektim. Bir sonraki sık iğneye üç tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç. bir, iki zincir çektim. Bir sonraki sık iğneyi kaydırma yapıyorum. bir, iki. Bir sonrakine üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çektim. Kaydırmamı yapıyorum. İpimi burada kesiyorum. Bulutumuzu da bu şekilde tamamladık. Şimdi tokamızın etrafını örelim. Bir zincir çektim. Bir tane sık iğne yapıyorum. Kapattım tokamı. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Diğer tarafa sık iğnemi yapıyorum. yirmi tane sık iğne yapacağım buraya arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Diğer tarafa geçiyorum arkadaşlar. Şurada iki tane yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi ipliğimi aldım. Zincirin içine girdim. Üçünü birlikte çekiyorum. Çakma trabzan yapacağız. Böyle dört tane. Bir tane yaptık. İkincisini yaptım. üç, dört. Baştaki sık iğneyi kaydırma yapıyorum. Şimdi ikinci sırama geçiyorum. İki zincir çektim. İpliğimi aldım. Sıradaki sık iğneye ikili trabzan yaptım. Bir sonrakine geçiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine sırayla üç tane trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim. Bir sonrakine geçiyorum ve kaydırma yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Bir sonrakine, sonra bir sonrakine, bir sonrakine. Bu sıramızda arkadaşlar bu şekilde tamamlayalım. Tokamı tamamladım. Şimdi ipimi kesiyorum. Tokamızı bu şekilde tamamladık. Şimdi arkadaşlar güneşin gözlerini yapıştıralım. Bu şekilde vidalı gözler kullanacağım. Şuradan kesiyorum. Diğerini de keselim. Bu şekilde bir tutkal kullanacağım ben. Şöyle arkadaşlar bakın. Şurada başlangıç noktamız var. Burayı tutuyorum bu şekilde. Şu üst tarafını arkadaşlar. Hemencik gözümü takacağım. Yapıştıracağım pardon. Şuraya. Bir tanesini arkadaşlar tekrar bakın şuradan göstereyim. Bir ikinci sıraya bir iki tane atlıyorum ve şuraya tam buraya yerleştireceğim. Bu şekilde gözlerini yapıştırdım arkadaşlar. Şöyle iyice arka, yakından göstereyim. Bakın. Şimdi ağzını yapacağım. Şuradan ipimi geçiriyorum.
Bir tane ortadan. Bu şekilde arkadaşlar tamamladım. Daha önceden yapmış olduğum bir objemi göstereyim arkadaşlar. Bunu da gözlerini bu şekilde işleme yapmıştım. Şimdi bulutumu yapıştıracağım. Yine tutkalımı sürüyorum. Şuradaki arkadaki ipi de yapıştırıyorum. Şöyle iki noktasını arkadaşlar yapıştıracağım. Bakın şöyle. Şu çenemizin alt kısmına kalan bölümüne yapıştırıyorum. Şimdi de tokamı yapıştıracağım. Yine şuradaki ipini arkadaşlar içeriden yapıştırıyorum. Bu şekilde yapıştırdım. Evet. Şurasını da yapıştırayım. Evet. İsterseniz dikebilirsiniz de. İçiniz nasıl rahat ederse tamamen size kalmış. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Gerçekten çok güzel, çok şık tokalarımız oldu. Küçük prenseslerin saçlarına çok yakışacak. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.